Evet, yeni bir günden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Turan Tuna, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Efendi ağalar, bugün sizlerle beraber karma aşı yapacağız. Şu an arkadaşlar bakın, hayvanlarım için 10 tane yeni aldığım buzağlar için yedili karma yapacağız. Yedili karma da ne arkadaşlar? Bilmeyenler vardır buradan. Onlar için konuşalım. Yedili karma şöyle görmüş olduğunuz gibi VBR Colimix 7 içinde yanık ara ve benzeri birçok hastalığın da bulunduğu bir hastalıkla beraber olmak kaydıyla mesela ne varmış? Kombine Clostridium Novyi Septicum, CHUOE, Perfringens tip BCD ve Ecoil aşısı diye geçen bir aşı. Ben daha doğrusu yanık ara için aldım yedili karma. Ben yine vuracağım da bunu bahar döneminde vurmanızı tavsiye ederim. Benim bu hayvanım Allah kimsenin başına göstermesin. O yüzden dolayı öldü. Şimdi arkadaşlar hayvan başı kullanımını söyleyeceğim sizlere. Hayvan başı sığırlar için, buzağlar için fark etmiyor kilo bunda. Toplamda 4 cc olmak kaydıyla kullanım yapılıyor. Keçi, ve koyun gibi hayvanlarda ise ikişer cc olmak kaydıyla hayvanlarınıza vuruluyor arkadaşlar. Genelde bu yani gördüğüm kadarıyla koyunlardaki mesela bağırsak hastalığı falan bunlara da etki ediyor. Böbreklerdeki hastalıklar falan iyi geliyor. Ödem birikmesini engelliyor falan filan. Birçok özelliği var içinde. Dediğim gibi buradan da yapalım. Bu arkadaşlar hem ete hem deri altı şeklinde istediğiniz şekilde mesela şurada diyor ki boynun sol tarafından uygulama yapabilirsiniz. Bunun ömrü arkadaşlar şurada bir bakın, inşallah kamerada iyi netler. Şurada göründüğü gibi içinde bir demir parçaları var ve burada birleşik geliyor. Bu arkadaşlar böyle çekiyorsunuz bunu. Bu açıldıktan sonra bunun ömrü bitiyor. Bir gün boyunca kullanacaksınız, yoksa aşı şeyliğini gideriyor. Bu normalde hayvan sığırlar için 12.5 yani hayvan 12,5 hayvana etki edebiliyor. 12 hayvanlık daha doğrusu diyelim. 50 cc de 4'er cc'den arkadaşlar 12,5 hayvan eder. Şeylerde ise 25 koyunlarda ise kullanımı var. Şimdi 4 cc çektik. Şimdi arkadaşlar ben videoyu açmadan evvel şu 1, 2, 3, 3 tane simental kırması buzağımıza verdim ben bunu, bu aşıyı anlı beyazlara.
Bunları önceden yapmıştım. Bu üçüne yapmayacağım. Bir de şu ortadakine falan filan bunlara. Bunların aşılarını önceden dediğim gibi yapmıştık sizlerle beraber. Açıp izleyebilirsiniz. Tetrondal diye bir aşı var. O yanı karmaya dipten birebir aşı. Şimdi arkadaşlar bunlar biraz ehlaksız. Ehlaksızdan kastım yani secere bunlar. Bunların tabi aşı yapması gerçekten zor oluyor. Tek başınıza yapmanız zor. Ben tek başıma yapıyorum. Siz bana bakmayın. Eğer yeni başladıysanız bu işe şayet bunu önermem size. Şimdi arkadaşlar şu kamerayı ben güzel bir şekilde sabitleyeyim. Size güzel açılardan, güzel şeylerden verme adına, güzel açılar verme adına. Şimdi arkadaşlar inşallah güzeldir çekimi. Şu hayvanımız biraz ehlaksız. Buna dün de yaptık arkadaşlar. Bu dediğim gibi durmuyor. Geçmiş olsun arkadaşlar bunun için. Şimdi ilacımızı tekrardan 4 cc çekelim. 4 hayvanımıza yaptık. Kaldı 6 hayvanımız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle tuttunuz mu daha iyi geliyor. Hem ete hem deri altı şeklinde kullanılabiliyor. Ya bir türlü çekemedim ya. Bu ne oldu ya bugün? Şunu şöyle tutup çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ha. Tamam arkadaşlar şöyle çektim. Şu aşıyı da cebime koyuyorum. Şimdi canlar şu kamerayı ben daha bir güzel netleyeyim. Aşıda nasıl yapılır kendi başınıza baytar olmadan yapın yani bunu artık öğrenmeniz lazım. Bu işe eğer başlıyorsanız haşayet. Bakın bunlara yaptım önceden. Şimdi bunlara yapacağım sadece. Şimdi arkadaşlar bu aşıyı, hayvanı böyle seversiniz biraz. Ondan sonra biraz da canını acıtırsınız. Şöyle tutarsınız. Tutmanıza da gerek yok. Ben hızlı bir şekilde yapıyorum. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar aşıyı kırdı ya. Aşıyı kırdı. Evet, geçmiş olsun. Yeni bir aşı getireceğim sizlere. Bakın. Hayvanını <laughs> gördünüz mü? Aşıyı kırdı. Buna da dikkat edin. Enjektörünüzü de sağlam alın derin. Şimdi arkadaşlar aşı kutum var benim orada.
Şimdi canlar bakın benim burada aşı kutum var. Kırdı hayvanımız dediğim gibi. Yeni bir aşı çıkartacağım mecburen. Yeni bir aşı da şu an durun. Burada aşılar yok. Burada ilaçlarımız var. Kusura bakmayın. Bekletiyorum sizi de. Böyle arkadaşlar hayvancılığa başladınız mı? Böyle alet edevatınız olacak. Yoksa sıkıntı olmadı mı? Mesela bakın şu an yeni bir aşımız var. Tabi aşımız da arkadaşlar bakın bunun büyüklüğünü görebiliyor musunuz? Bu iyi değil. Büyük olması ki hayvana tek seferde kolaylıkla verelim. Şimdi bir tane buradan büyük iğne ucu bulalım sizlerle beraber. Ya işte arkadaşlar. Aşı işi zor. Her iş zor hayvancılıkta. Ha bakın aynısını bulduk bir tane. Şunu arkadaşlar koyalım. Hayvanlarınıza dikkat edin. Bu tür şeylere size zarar verebilir. Tabi bunların içini temizleyin. Önceden kullanmış olduğunuz şeylere göre. Şu an ben arkadaşlar su çektim içine biraz. Bakın. Bakın 4 cc çektik bu hayvanımız içinde. Şu an bakalım uygulamasını yapacağız. Uygulaması şunlara yaptık. Mesela hangi hayvana yaptığınızı da unutmayın. Bu hayvanımız biraz secereydi. Korktu ya. Hayvanlar korkuyor arkadaşlar. Veteriner jijinde de daha çok korkuyor. Hemen arkadaşlar şöyle kameraya da daha güzel çekim olsun. Şöyle tutarsınız. Hayvanın şurada bir üçgen vardır. Bu üçgeni az kaldı elime batırayım. Üçgeni tutarsınız. Geçmiş olsun canım benim. Etine uygulama yaptık. Et daha kolay deri altındansa. Şöyle hava kabarcığı da bırakmamaya çalışın ki kolay gitsin hayvanınıza iğne. Bakın şöyle. Evet 4 cc bakın. Buna vurduk. Şimdi şuna vuracağız. İyi, yine bunun tepkisi azdı biraz daha ona göre. Gel oğlum. Gel yavrum. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz, kusura bakmayın. Şimdi görürsünüz inşallah.
Kıramadı arkadaşlar, sahip oldu. Tabi mesela şu işi yaparken şöyle şırıngalarını kullanmayı teknik şey yaparım. Kullanmanızı teşvik ederim. Bunun arkadaşlar derecesi yok. Bu mesela kıramıyor hayvanlar bu şırıngayı normalde de. Hani bunu kullanmanızı teşvik ederim sizler için. Ama ben bunu kullanıyorum. Bunun derecesi falan belli. Bundan dolayı yani normalde biz işlerimizde onu kullanıyoruz da arkadaşlar. Üçü vurduk. Dördüncüyü vuruyoruz şimdi. Bu küçük yani ama maşallah demeyi unutmayalım. Kendisi de güzel bir buzağımız. Evet, bunun da aşılamasını bitirdik. Şimdi arkadaşlar sırada ağır abiler var. Ağır abileri gösterelim sizlere. Ağır abiler bunlar. Ağır abilere de yapacağız. Şöyle kameranın arkasından telefonu uzatıp çekimini göstereyim sizlere. Bakın size gösterdim. Şöyle tutarsınız. Şöyle hava kabarcıklarını oluyor içinde. Bunlara dikkat edin derim. Bakın 4 cc hayvanımız için. Şimdi buna vurmayacağız. Buna vurmuştuk. Şimdi sol tarafından dediğim gibi. Ağır abi bu biraz. Bu da kalktı öne geçti kameramın ama. Nasıl vuracağız buna? Ağır abiler sıkıntı. Hemen arkadaşlar şöyle tutup basacağım. Uf, arkadaşlar gerçekten buna vurdum ama bakın korkuyor hayvan. Yani bunu birine tutturursanız daha iyi olur sizler için. Benim kimse şu an yardım edecek kimsem olmadığı için biraz zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, bir de buna vuracağım. Ben videoyu burada kapatayım. O biraz ahlaksız mal. <laughs> Ahlaksızdan da kastımı biliyorsunuz. Yani hayvan biraz sarkıyor. İnsanlarla arası kötü bizde. Bunu birini tutturacağım mecbur, yoksa buna vuramam. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak bana da like atarak destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.